Kim iddia ederse olmaz. Olamaz. Bu sistem her zaman adaletsizliğe götürür. Devlet değil. Benim bahsettiğim Cumhurbaşkanlığı sistemi değil. Bu prosedürel proses anlayışıyla herkese eşit, finanstan tutun, adaletten tutun, eğitimden tutun, norm ve standartlara uygun. Eğer üniversiteniz varsa kaç öğrenciniz oradan mezun oluyorsa mesleğini hazırlayarak, onu ortada rezil ederek değil. Üniversite açmak çok şey değil. Öğrenci ortada kalmış, iş bulamıyor. Böyle bir şey mi var ya? Böyle sistem mi olur kardeşim? Bak böyle devlet mi olur demiyorum. Böyle sistem olmaz. Devlet bizim devletimiz.
Eyvallah.
Kimse devlete onundur diyemez. Bu 86 milyonun hepsinde sahip çıkması lazım. Geçmişte solcular bu sistemle ilgili bir endişeleri vardı.
Eyvallah.
Devrimcilikten bahsederlerdi. Ya kardeşim bir şeye direnmekten bahsediyordunuz. Yani bu direnmek, hadi direnin ya. Adam öldürmek değil. Adamı yok etmek değil direnmek. Adamın fikrini uyandırmak. Diren. Diril. Devrim. Başka çaren mi var yani? Bugün bundan başkası yok. Bunu yapmadıkça Gazze, Batı Şeria alacak bunu, gidecek. Önüne geçmen senin burada silahlı kuvvetlerini oraya inmen yetmiyor. Arkasını doldurman lazım. Bu savaş bir aylık savaş değil, 3 aylık değil, 3 yıllık değil, belki 30 yıllık. Herkes belki bahaneyi arıyor, seni oraya çekiyor. Hangi taktik, hangi strateji? Büyük sistemik yapı senin olmanı istemiyor, böyle bir mefküre istemiyor. Sen bu mefkürede siyasi bir söylem yaparsan o siyasi söylemin bile yetiyor ona.
Evet. Peki toparlayalım hocam.
Vesselam. Direniş, diriliş ve devrim. Bu kadar.
İnşallah.